Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Seyran'ın çizimleri sayesinde Ferit Halis Ağa'nın gözüne daha çok girmeye başlayacak. Uzun bir süre Seyran'ın çizimleriyle Ferit gündemde olmayı başaracak. Söz verdiği gibi Ferit Perin'den uzak duracak. Seyran da Yusuf'la görüşmemeye başlayacak. Ama Yusuf'un Yalı'ya gelmesiyle her şey karışacak. Ferit, Yusuf'un tehditlerini öğrendikten sonra Seyran'ın yanında olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.